Merhaba değerli arkadaşlar, Yunus Öğretmen ve Muhammed Ali ile Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber beşinci sınıf parantezli işlemler konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. İki işlemli, üç sayılı işlemler yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Buradaki maksadımız şu: parantez işleme ne kazandırıyor onu görmek. Evet arkadaşlar, parantezin buradaki manası önce parantezin içerisini yapacaksınız demektir. Evet, buradaki önemli olan husus bu. Şimdi örneklerle çalışmamıza başlayalım arkadaşlar. Şurada altı çarpı parantez yirmi artı otuz işlemi var arkadaşlar. Önce parantezin içini yapmamız gerekiyor. O zaman altıyı aynen yazıyorum arkadaşlar. Şöyle birinci yol böyle yapabiliriz. Evet, altıyı aynen yazdıktan sonra yanına parantezin içindeki işlemi yaparak yazıyorum. Yani yirmi ile otuzu topluyorum. yirmi, otuz daha elli. Sonra bir daha eşittir kuruyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle gösterelim. Bir daha eşittir kurduktan sonra şimdi de altı ile elliyi çarpmam gerekiyor arkadaşlar. altı tane elli de üç yüz. İşlemi böyle yaptım. Böyle yapabileceğimiz gibi şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Yani alt alta da devam edebiliriz. Diyelim ki böyle yapmamış olalım. Şöyle şurasını kapatalım. Diyelim ki şöyle şurasını kapattık arkadaşlar. Şöyle. Ee, ikinci yolda şu arkadaşlar. altıyı indiriyorum buraya. Çarpmayı buraya kuruyorum. Sonra şu toplamayı yapıp sonucunu yazıyorum buraya arkadaşlar. Yani ilk önce yine parantezin içini yapmış oluyorum. yirmi, otuz daha elli. Normalde parantez olmasaydı arkadaşlar burada ilk önce çarpmayı yapacaktık. Çünkü çarpmayla bölmenin toplama ve çıkarmaya göre önceliği var. Yani bir işlemde çarpma varsa bir de toplama varsa önce çarpma yapılır. Ya da çarpma varsa çıkarma varsa önce yine çarpma yapılır. Ya da toplama bölme varsa önce bölme. Ya da çıkarma bölme varsa önce bölme yapılır arkadaşlar. Bu önemli. Fakat işlem önceliği konusu yok burada arkadaşlar. Bu da üç yüz. Yani böyle de altına da yapabiliriz, yanına da yapabiliriz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim ikinci sorumuza. Burada da arkadaşlar dördün karesi artı parantez içerisinde doksan altı bölü dört var. Burada da yine ilk önce parantezin içi yapılacak demektir. Fakat şu dördün karesinin değerini bir yazalım. dördün karesi nedir? on altıdır arkadaşlar. Bunu bir önceki derste öğrenmiştiniz. Araya artı işaretimi kuruyorum. Şimdi parantezin içini yapıyorum arkadaşlar. doksan altıyı dörde böleceğim. Eğer kafadan bölemiyorsanız kenar bir yerde de bölersiniz arkadaşlar. yüzü dörde böldüğümde yirmi beş ise doksan altıyı dörde böldüğümde yirmi dört olur arkadaşlar. Getirip yerine yazıyorum. Eşittir. yirmi, onda otuz, altıda otuz altı, dört daha kırk arkadaşlar. Bunun cevabı da kırk. Evet, geçelim diğer bir sorumuza arkadaşlar. Burada da iki yüz yetmiş altı bölü yirmi bir eksi on beş var arkadaşlar. Evet. Hemen iki yüz yetmiş altı aynen kalıyor. Sebebi de ilk önce parantezin içini yapmam gerektiği için arkadaşlar. iki yüz yetmiş altıyı aynen yazdım. Araya bölme işaretimi kurdum. Şimdi de yirmi birden on beşi çıkarıp sonucunu yazacağım arkadaşlar. yirmi birden on beş çıkarsa altı eşittir. Evet, şimdi de arkadaşlar eğer zihinden yapabiliyorsanız bölmeyi yaparsınız. Yapamıyorsanız da kenarda bir yerde böler, cevabını buraya yazarsınız arkadaşlar. Evet, yirmi yedinin içerisinde altı, dört kere, dört kere altı yirmi dört, üç gelir. otuz altıda da altı kere arkadaşlar. Cevabımız kırk altı. Evet. Böyle kenar bir yerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. altı kere altı otuz altı, elde üç, altı kere dört yirmi dört, üç daha yirmi yedi. Evet, birinci kağıdımızı tamamladık arkadaşlar. Geçelim diğer bir kağıdımıza. Evet, yine devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kez de arkadaşlar önce parantezi vermişiz. Sonra diğer işlem var. Yine burada da yapacağımız şey aynı. İlk önce yine parantezin içini yapmak. Hemen yapıyorum arkadaşlar. dört tane yirmi beş yüzdür. Getirdim, yazdım. Araya şu işaretimi kuruyorum arkadaşlar. Sonra da otuz beşi tekrar yazıyorum buraya. Eşittirimi kuruyorum. yüzden otuz çıkarsa yetmiş, beş daha çıkarsa altmış beş arkadaşlar. Cevabımız altmış beş. Bu işlemi böyle yapmış olduk. Evet, şimdi de gelelim ortadaki işlemimize arkadaşlar. Burada da yüz yirmiyi altıya bölmüşüz parantez içerisinde. Sonra da parantez dışında da eksi üçün karesi var. İlk önce yine parantezin içini yapacağız arkadaşlar. Şunu da normal sayıya dönüştüreceğiz, üslü sayıyı da. Evet, yüz yirmiyi altıya bölerim arkadaşlar. yüz yirmiyi altıya bölersem yirmi yazıyorum.
Şu aradaki işareti getirip kuruyorum. Şimdi de üçün karesini buluyorum arkadaşlar. üçün karesi de dokuz. üç tane üç dokuzdur. Bunu daha önceki derste işlemiştiniz. Eşittirimi kuruyorum. yirmiden dokuz çıkaracağım arkadaşlar. yirmiden dokuz çıkarsa on bir. Cevabım on bir. Gelelim bu işlemimize arkadaşlar. Burada da yüz seksenden otuzu çıkarmışız. Sonra da on beşe bölmüşüz. Yine önce parantez içi yapılacak arkadaşlar. Bu vurgu önemli. yüz seksenden otuzu çıkarırsam yüz elli. Getiriyorum aradaki işlemim bölme. Bölme işlemimi yazıyorum buraya. Sonra da on beşi getirip yazıyorum. Getirip eşittirimi kuruyorum. Şimdi de yüz elliyi on beşe bölüp sonucunu yazacağım arkadaşlar. yüz elliyi on beşe bölersem on arkadaşlar. Evet, böyle direkt bölemeyenler kenarda bir yerde bölmeyi yapıp cevabını da yazabilir arkadaşlar. Maksat doğruya ulaşmaktır. Yolunuz, şeyiniz kendinize bağlı. İsterseniz değişik yolla bulabilirsiniz. Evet, geçiyoruz diğer bir sorumuza arkadaşlar. Burada da şöyle diyoruz demişiz. Aşağıdaki işlemlerin sonucunun doğru olması için parantezi doğru yerlere kurunuz. Yani parantezin içi ilk önce yapılacağı için parantezi nereye kurmamız lazım? Bunu bir deneyelim arkadaşlar. Önce parantezin şurada olduğunu varsayarak deneyelim. Şuraya bir yazıyorum. Yani şu bir varsayım şimdilik. Deniyorum arkadaşlar. Olmazsa öbürünü deneyeceğim. Evet. üç yüzü on beşe bölersem yirmi arkadaşlar. Artı getiriyorum. on sekizi de aynen yazıyorum. on sekizi de aynen yazıyorum arkadaşlar. yirmi, on sekiz daha otuz sekiz. Demek ki arkadaşlar parantezi buraya kurmamız gerekiyormuş. Yani ilk işlemi. Öbürünü de bir yapalım arkadaşlar size göstermek için. Peki parantez diğer tarafta olsaydı ne olurdu? Onu da yazalım. üç yüz bölü on beş artı on sekiz eşittir diyelim. üç yüzü aynen yazalım arkadaşlar. Bölü on beş ile on sekizi toplayalım. on, on daha yirmi, sekiz daha yirmi sekiz, beş daha otuz üç. Evet, eşittir. Sonra üç yüzü otuz üçe bölüyoruz arkadaşlar. Tam bölünmez bu. Sadeleştirirsek yüz bölü on bir olur. Öyle kalır. Yani virgüllü bir sayı çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla otuz sekiz çıkmayacağı için on bir civarında bir şey. Sadeleştireyim isterseniz. üç yüzü üçe bölelim. yüz.
otuz üçü de üçe bölelim. on bir. Belki de siz sadeleştirmeyi de henüz bilmiyorsunuz arkadaşlar ama bunu uzun uzun da bölseniz yani, yani bir basamaklı bir sayı çıkacak arkadaşlar. Yani dokuz virgül şöyle şöyle dokuz virgül küsürlü bir sayı çıkacak arkadaşlar. Dolayısıyla demek ki ikinci işlemde parantezi yanlış yere kurduk. Doğrusu üstteki arkadaşlar. Evet, gelelim buna. Burada da gene arkadaşlar şöyle soruyu size gösterelim. Aşağıdaki işlemlerin sonucunun doğru olması için parantezi doğru yerlere kurunuz. Şeyimiz bu arkadaşlar. Yine deneyelim. İlk önce ilk başa kurduğumuzu deneyelim arkadaşlar. Bakın beşinci sınıfa uymayan bir şey çıktı arkadaşlar. Evet. Bakın beşinci sınıfa uymayan bir şey çıktı. kırk dört eksi yetmiş beş. Bu beşinci sınıfta henüz yok arkadaşlar. Eksili bir sayı çıkacak. Dolayısıyla bu uymadı. İkinciyi deneyelim arkadaşlar. kırk dört eksi yetmiş beş bölü beş eşittir yirmi dokuz. Bakalım bu oldu mu? Evet. Şimdi bunu deniyorum arkadaşlar. kırk dördü aynen yazıyorum. Parantezin içini de yapıp yazıyorum arkadaşlar. yetmiş beşi beşe bölersem on beş. kırk dört, kırk dörtten on çıkarırsam otuz dört. beş daha çıkarırsam yirmi dokuz arkadaşlar. Demek ki burada da bu kağıdımızda da parantezi ikinci tarafa, yani şuraya kurmamız gerekiyormuş değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber beşinci sınıf parantezli işlemler konusunu işlemeye çalıştık arkadaşlar. Bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize göz atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.